Sevgili genç kardeşim, bizler yarınlara güçlü ve sağlam adımlar atmanız için Gençhane, Millet Kıraathaneleri, Stüdyonuz Bizden, Uzay Evi, Sporcuhane, Genç Girişimci Merkezi gibi projelerimiz ile birçok etkinlik, çalışma ve organizasyonu sizlerle buluşturduk. Şimdi ise belediyemizin çalışma süreçlerini tanımanıza olanak tanıyacak, doğaya ve ilçemize fayda sağlayacak, kariyer planlarınızda sizlere fikir oluşturacak yepyeni tecrübeler kazanacağız. Kâğıthane Deneyim Okulu'nu hayata geçiriyoruz. Belediyemizin farklı birimlerinde sizleri misafir edeceğiz. 5 gün sürecek deneyim programımızda çevreyi temiz tutma ve buna bağlı olarak çalışmalara katılma, can dostlarımızın beslenme, bakım ve tedavi süreçlerine destek olma, doğayı koruma adına atıklarını ayrıştırıp geri dönüşüme gönderme, sosyal yardım görevlerinde yer alma, spora yönelik çalışmalar içerisinde bulunma, çevre güzelleştirme adına çim biçip ağaç dikme gibi deneyimleri hem öğrenecek, hem eğlenecek, hem çalışacak ve ayrıca belediyemize fikirlerinizle değer katacaksınız. Bizler de başarılarınızın, emeklerinizin, gayretlerinizin karşılığı olarak sizlere eğitiminize ve kişisel gelişiminize katkı sağlayacak hediyeler takdim edeceğiz. Detaylı bilgi ve kayıt olmak için deneyimokulu.net adresine hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.